Ankara yolu Lider Leblebi karşısındaki maddi hasarlı kazada araç çekici vasıtasıyla buradan kaldırıldı. Yolumuz trafiğe açık. Buradan normale dönüyoruz, tamam.
Plakayı söyleyeyim mi? on dokuz U P
elli dokuz dokuz, tamam.
Evet. sekiz yüz otuz dokuz.
Araçta bak, bak şunu söyleyeyim. Gelirler araçtan malzeme çalarlar. Yarın ne? Sana
Akşemsettin Caddesi üzerinde durumundan şüphelendiğimiz şahsın üzerinden bir miktar narkotik madde, ayrıca bu maddeyi kullanmaya yarayan pipe alınmış. Ayrıca şahsın yapılan G B S sorgulamasında basit yaralama suçundan ayrıca Çorum Asliye Ceza Mahkemesi'nce
Eski Ekin. Bir koordinat alalım.